Ali Haydar Efendi Hazretleri kimdir? Ali Haydar Efendi Batum'un Ahıska kazasında 1870 yılında dünyaya geldi. Babası Şerif Efendi'dir. İlk tahsilini memleketinde yapmış, daha sonra Erzurum'a gelerek oradaki Bakırcı Medresesi'ne devam etmiştir. Sonra İstanbul'a giderek Fatih Camii'nde derslere katılmış, Beyazıt Dersiyamlarından Çarşambalı Hoca Ahmet Hamdi Efendi'den 1901 yılında icazet almıştır. Hocasının derslerine devam ederken şeriat kadısı yetiştiren Medrese-i Kuzat'a giderek oradan da diplomasını almıştır. 1900 yılında Fatih Camii'nde talebe okutmaya başlamış, böylece Fatih dersiyamları arasına girmiştir. 1909 yılında Fetvahanede fetva verme işine girmiş, gösterdiği büyük iktidarla 1915 yılında Şeyhülislamlıkta yeni kurulan Telifi Mesail Heyeti reisliğine tayin edilmiştir. 1916 yılında huzur dersleri baş muhataplığına tayin edilmiş, bu dersler 1923 yılına kadar devam etmiştir. Ali Haydar Efendi'nin derin bilgisi vardı. Dini ilimleri gereği gibi kavrayan bir zekaya sahipti. Dört mezhebin fıkhına vakıf oluşu her birinden fetva verebilecek seviyede idi. Hitabeti de çok kuvvetliydi. Hitap ettiği cemaati hemen tesir altına alırdı. Uğrunda hayatı boyunca mücadele verdiği en büyük amacı Allah'ın indirdiğiyle hükmetmek idi. Hayatı boyunca maruz kaldığı bütün sıkıntılara göğüs germiştir. Ali Haydar Efendi tasavvuf ehli bir zat idi. Zamanının yüksek seviyeli mürşitlerinden idi. Nakşibendiye tarikatının Halidiye koluna mensuptur. Tarikat silsilesinde 35. halkayı temsil eden Bandırmalı Bezzaz Ali Efendi'den inabe alıp sülûkünü tamamlamış ve hilafet almıştır. Ali Haydar Efendi Nakşibendiye tarikatının şeyhlerinden olan ve silsilede 32. sırada yer alan Mustafa İsmet Garibullah Efendi'nin Fatih Çarşamba Cebecibaşı mahallesindeki konağını tekke edinerek Şeyh İsmet Efendi dergahı adını alan bu tekkede irşat makamına oturmasına rağmen 5 yıl kadar bu yere yerleşememiştir. 1919 yılında Ali Haydar Efendi'nin postnişliğini bizzat padişah tarafından tasdik edilmiştir. Müderrislik, müsevvitlik gibi dini görevlerden uzaklaştırıldıktan sonra yıllarını dini tedrisat ve tasavvuf neşesi içinde geçirmeye hasretmiştir.
Kendisine intisapta bulunan birçok müridini hak yoluna sülûk ettirmiştir. Ömrü dini diri tutmaya çalışmakla geçmiştir. Kur'an-ı Kerim'i çok okurdu. Basit bir edebin bile terkine rıza göstermezdi. Nefse güvenmemeyi telkin ederdi. Onu mutmainne derecesine çıkarmak için zikir ehli olmak gerektiğini söylerdi. Her gün için 50.000 kelime-i tevhid okurdu. Dergahın bulunduğu evde 1 Ağustos 1960 yılında ayetler okuyarak ve etrafında bulunanlara sohbetler ederek, tebessüm ederek dünyadan göçtü. Arkasından gözü yaşlı binlerce mürit bıraktı.